Hepinize selamlar çok sevgili Isle sevenler. Evet, sonunda beklediğimiz Gateway map'i gelmiş bulunmakta. Hadi gelin ufaktan bakalım Gateway'e. Gateway'e. <laughs> Gateway'e bakalım ufaktan. Ee, başta ben pite açtım. Pite seçebiliyoruz. Şöyle kuş bakışı bakalım dedik. Night Vision açık mı? Kapalı. Şöyle ufaktan uçalım havaya doğru. Map baya güzel olsa da zaten incelemesini çekmiştik map'in. Baya güzel. Ee, saat şu an bir buçuk, o yüzden birazcık idiot gibi konuşabilirim. Ona çok takılmayın. <laughs> Çünkü güncelleme geldiği gibi update'ini attım. Update'ini attıktan sonra da beş nokta altı G B'lık bir update geldi. Ee, diğer map'ler kaldırdı. Bu update'da da neler geldiğini falan ufak ufak anlatmaya başlayacağım. İlk başta şu manzarayı size göstermek is-, istiyorum. Üstten bir şöyle birazcık daha yükselelim pidecik. Uç hocam. Haritamız bayağı büyük. Devasa bir harita ve, e, oyunun içinde şey sorunları düzeldi benim. F P S sorunları düzeldi. Ben ayarlarla ufak oynayıp bozdum onu. Normalde, e, altmış F P S aldığım yerden yüz on F P S alıyordum. Ama Discord'a baktığımda bazı arkadaşların geri dönüşlerini gördüğümde çoğu kişide F P S düşüşü, F P S düşüşü olmuş. Bu sorunun düzeleceğini düşünüyorum. Bir dahaki gelen güncellemelerde. Ee, kötü haberlerim ve iyi haberlerim var. Ee, Evrima'daki map'i artık oynayamayacağız kısa bir süreliğine de olsa. Çünkü o map'i entegre edecekler büyük ihtimalle. O yüzden kısa bir süreliğine Spyro map'imiz yok. Onun yerine Gateway var şu an. Herkes Evrima'yı çeviren herkes rahat bir şekilde Gateway'i oynayabilecek. Map'imiz gayet güzel olsa da map'te çok güzel şeyler var. Ama yeni gelen güncellemede sadece dinozor gelmesi üzdü. Yakın bir zaman içerisinde de diğer dinozorları bekliyoruz. dört tane yeni dinozor gelecek. T-Rex gelecek. Herra gelecek. E, Diablo gelecek ve diğeri neydi? Hemen hatırlayacağım. T-Rex, Dilo, Dia-, Diablo. Ulan bir şey daha vardı da aklıma gelmiyor şu an. Geldiğinde söyleyeceğim. Onlar gelecek. Ufaktan bu güncellemede neler geldi size onları söyleyeyim. Ee, hava durumu eklenmiş. Dinozorların yeni çevresel malzeme efektleri eklenmiş. Bunun ne anlama geldiği hakkında. Galiba dinozorların hani etraftaki şeylerle etkileşimi artmış. Yeni kullanıcı arayüz simgeleri eklendi diyor. Onlar bu kısım olması lazım ama ben farklı bir şey göremiyorum şu anlık. Ee, kutsal mantar eklenmiş. Her şeyin, e, nasıl diyeyim, her N P C'nin önceden N P C'ler çıkıyordu ya, her N P C'nin botu eklenmiş. Yani artık etrafta pite N P C'si ya da diğerlerinin N P C'lerini görebileceğiz. Bu da bizim diyet için daha kolayımıza gelecek.
Yenilenebilir bitkiler eklenmiş. Muz, Brezilya fındığı, yosun, bir de jackfruit. Jackfruit'in Türkçesi neydi? Onun Türkçesini bilmiyorum. Ee, itilebilir ve açılabilir kapılar etki, etki, e, eklenmiş. Yani kapılarla etkileşim içerisinde geçebiliyoruz. Ee, sonrasında dinlenme sırasında yeni dayanıklılık yenilemesi ayarlandı. Yani dinlendiğimizde bu sefer dayanıklılık diye bir olay gelmiş. Ee, dayanıklılığımız ne kadar yüksek olursa o kadar fazla koşabiliyoruz ve o kadar fazla e, stamina tüketebiliyoruz. Yani daha fazla staminamız da ayırmıyor. Masa çıktı. Tamam. Bipi'nin yuva animasyonu eklenmiş. Yeni koç darbesi follow sesi eklenmiş. Oyuncunun bitiş animasyonunu kesebilmesi için kazmaya giriş izni eklendi. Bitiş animasyonlarını kesebiliyormuşuz. Değişik. Grafik seçenekleri düzenlenmiş. İşte yeni ayarlar gelmiş settings'e. Ee, dinozorlarda dengelemeler var. Bunları tek tek söylemiyorum. Bu dinozorlardaki dengelemeye bakarsınız. Sonrasında şu an önemli olan e, bazı N P C'lerin, mesela Raptor oynarken hepimizin sıkıntısını çektiği, yayınlarda da gördüğünüz Raptor oynarken geliyordu, boğalar bizi öldürüyordu direkt. İki vuruyordu, ölüyordu. Kafayı yiyorduk böyle. Ya da diğer küçük dinozorları boğalar kesiyordu. Hiçbir şey yapamıyordu. Boğalar bu saatten sonra oyunculara dalmayacak N P C'ler. Bu çok güzel bir özellik. Çünkü çok sıkıntı çekiyorduk. Hem kanama veriyor, hem geliyor öküz gibi vuruyor ve Raptor iki vuruşta öldürüyor. Bunlar kaldırılmış. Ee, oyunda olmayan birkaç dinozorun N P C'sini görebileceğiz. Dilo N P C'si mesela. Ee, Rex Max görmeyiz diye düşünüyorum da genelde tüm N P C'ler eklendi diyor, tüm dinozorlar. Belki küçük Rex falan görebiliriz. Yeni dinozor gelmedi. Yani biz seçemiyoruz en azından. Adminler yeni dinozorları seçebiliyor. Test edebiliyor, kullanabiliyor. Onları şu anlık biz seçemiyoruz. Ama yakın bir zamanda bize de geleceğini düşünüyorum. Map'imiz bu şekilde. Gateway map'i. Map çok güzel o sırada. Map'i gerçekten bayağı bir beğeniyorum. Açık arazisi de çok ama bir o kadar da dağlık mekanı da var. Yani dengeli bir map yapılmış. Gayet beğendim map'ini test ettiğim zamanlarda. Map'i çok tatlı kısacası. Çok hoşuma gitti. Ama zor alışması alışması mekaniklerine.
Ee, yeni bir sürü insansı yapılar eklendi. Ve yapılarda bir sürü etkileşim olayı var. Bu sayede çoğu şeyle etkileşime girebiliyoruz. Şurada balık varmış. Ben şurada bir balık tutabilecek miyim? Lan pite hiç oynam hiç oynamadım pite. Dur bakayım. Allah'ım boğuluyordum. Dur. Yavaşlasana oğlum. Nasıl yavaşlıyorsun sen? Heh. Pite oynamadığım için hiç şey değilim. Aşina değilim. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Tuttum. <laughs> O ne lan? Şuraya bir konayacağım. Şu taşımın üzerine. İndir hocam beni buraya tükür. Heh. Balığı direkt şey yemek yerine atıp yemek daha mantıklıydı. Tamam. <laughs> Yiyebiliyormuşum. Taşın içine girince yiyemiyorum sandım. Atıp yiyince daha fazla açlığınızı doyuruyor. Böyle yavaş yavaş yerseniz, yani tutup yerseniz daha az doyuruyor açlığınızı. O yüzden bu şekilde yemek daha mantıklı. En azından küçükseniz. Oyuna yeni yeni bir sürü mekanikler eklenmiş. Onları deneyerek test edeceğiz. Çünkü baya karmaşık. Ama çoğu şeyle etkileşime geçebiliyoruz. Kutsal mekanlar eklenmiş. Kutsal mekanların tam olarak mantığını ben de bilmiyorum. Yani kutsal mekanların ne bir ne tür bir özelliği var o konu hakkında tamamen bilgisizim. Hiçbir yerde de çünkü detayı yazmamış. Ama kutsal mekanların eklendiğini biliyoruz en azından. Bir balık daha tuttum. Olayını bilmiyorum ama kutsal mekanlar var. O sırada map'in manzarası falan çok efsane duruyor ya. Ben biraz F P S ayarlarımı bozdum, kurcaladım. Ama çok da e, şeyi geçe getirmeyeyim dedim yayını. O yüzden benim F P S çöküşte. <laughs> Ona çok takılmayın. Ama genel olarak da herkes de kötüymüş F P S de. Ben, benim F P S'im arttı nedense. Nedenini dediğim gibi bilmiyorum. Map gayet güzel, gayet eğlenceli bir map'i var. Hem manzara açısından hem atmosfer açısından. yüz elli kişinin rahat bir şekilde oynayabileceği bir map. Baya tatlı, baya güzel. Başka öyle önemli özelliklerinden bahsedebileceğim neler var? Bir bakalım hemen. Tamam. Geyik taşı, eee, çoğu bug'lar düzeltilmiş dediğine göre hani ağzımızda mağazımızda yemek kalıyordu böyle tüm map'te taşırken mesela bu uzuyordu da uzuyordu bu tarafa kadar falan. Onlar düzeltilmiş deniliyor. Fixlenmiş deniliyor. Oyundaki çoğu karakterin animasyonları fixlenmiş. Bug'lı animasyonları. Karno düzenlenmiş. Sağ tıkını kullandıktan sonra yirmi saniye sonra tekrardan kullanabiliyor. Ona bekleme süresi gelmiş.
Ee, artık ilk vuruşlar kanama vermiyor anladığım kadarıyla. Öyle bir şey var, çeviri var. İlk vuruşlarda ilk vuruşlar kanama vermiyor ama tabii bu çok dinozordan dinozora değişir diye düşünüyorum. Ee, Pachi'nin kanama direnci artmış öküz gibi. Deino'nun su altı görüşüne şablon efekti eklenmiş. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Timsah oynayan bir insan değilim zaten. Ee, Pite'nin hasarı azaltılmış galiba anladığım kadarıyla şu an oynadığım. Sero'nun kokusu baktıymış, o düzeltilmiş. Besin yuvası doluma ayarında, böylece aşırı yemeğe artık gerek kalmıyor denmiş. Diyetlerde işte dayanıklılık yeneme desteği kaldırılmış. Tüm yavru dinozorların gece görüşü artmış. Saldırı sırasında ilk kanama hasarı kaldırılmış. Az önce bahsettiğim olay. Karno'yu söylemiştim zaten. Deino ve Stego'nun büyürken galiba büyüme sürelerinde sıkıntı varmış. Onlar düzeltilmiş. Eğer ki bir oyuncu mesela şu staminasını doldurursa, dayanıklılığını doldurursa eee, şey oluyor. Hasarı düşüyor. Daha az hasar atıyor staminası biterse. Bu iyi bir şey, mantıklı bir olay. Eee, tüm dinozorların hani biz cesedi parçalamak için altla hasar vuruyoruz ya. Ona karşı dayanıklı hale gelmiş. Yani ceset parçalama olayı. O şekilde adama vuruyorsan fazla hasar atamıyorsun. Hocam göm sen şunu. Direkt tek tek parçalayıp yiyemem üşendim. Otur bakayım. Tamam. Bunlar okey. Hücum ve kafa vuruşu etkileştirmeye ayarlanmış. Yani bu üzerine atladığımız şeyler, hani üzerine atlarken bug'a giriyorduk ya, onlar düzeltilmiş. Pachi'nin kafa atma olayı düzeltilmiş. Bug'lıymış büyük ihtimal. Cerato'nun verdiği zehir mi diyelim, hastalık mı diyelim, hastalık diyelim. Hastalığı güncellenmiş. Yani verdiği hastalık düzeltilmiş. Bazı yaratıkların bug'lı vuruşları düzeltilmiş. Ee, yeni tarayıcıyla geçmişler oyunda. Bu çoğu şeyin artmasını sağlayacak ilerleyen zamanlarda. Kullanıcı arayüzü güncellenmiş. İşte yağmurdur, odur, budur, etraftaki şeyler falan filan diyor. Onlara geçiyorum direkt, gereksiz. Ama atmosferi falan oyunun gayet güzel olmuş o sırada.
Ee, daha önceden de bir de en önemlilerden bir tanesi şeyi de söyleyeyim. Şey düzeltilmiş. Ee, neydi bunun ismi? Hani Raptor kanama veriyor ya şeye. Diyelim herhangi bir dinozor. Mesela Sera'ya kanama verdi. Sera durduğu yerden düz vuruş atınca hareket ediyor belli bir mesafeye. O kanamadan sayılmıyordu daha önceden. Yani kanaman gitmiyordu onu yapınca. Şimdi onu yapınca kanaman gidiyor. Bu da hani kanadında bir dinozor onu daha aciz duruma, daha hani hareket edememesini dengelemişler. O da gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Genel olarak update'de gelen şeyler güzel. Beğendim hepsini kısacası. Ama şey üzüldüm. Ee, iki map gelecek diye biliyordum. Yani hani Gateway'in yanında Spiro'yu da oyna- istediğimiz zaman oynayabileceğimizi sanıyordum. O Spiro'yu tamamen kaldırmışlar. Bunun da sebebini e, kendi mantığımla ve kendi düşüncemle bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hera gelecek yakın bir zamanda. Yeni map geldiğine göre bu, bu süre sonra dinozorların hızlı geleceğini düşünüyorum. Sera ge- e, şey Sera diyorum. Hera gelecek. Hera ağaçlara tırmanabiliyor özelliği. Büyük ihtimal oradaki ağaçların e, ben de yazılımcı olduğum için az çok biliyorum. E, ne, ne checkbox mıydı? Checkbox diyelim. Hitbox değil de checkbox onların galiba. Yanlış hatırlamıyorsam oyunda. Checkbox'ları Hera'ya uyumlu değil, onları ayarlayacaklar. Şuradaki kullandıkları ağaçları falan mekanizmalarını ayarlayacaklar. Yakın bir zamanda Spiro'nun geri geleceğini düşünüyorum kısacası. Evet, herkese hayırlı uğurlu olsun. Artık Evrima'daki herkes Gateway'i ağız tadıyla ve rahatlıkla oynayabilecek. Bakalım nasıl videolar çıkacak karşımıza. O sırada söylemeyi unutmadan bundan sonra videolar her video yüz izlenmeye ulaştığında diğer video gelecek. Her gün video attığımda izlenmenin düştüğünü fark ettim. Böyle bir mantık yapayım dedim. Video yüz izlenmeye ulaştığı zaman hemen arkasından hızlı bir şekilde size yeni videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Bu köprü ne kadar güzelmiş lan. Aa selam dostum. Bana bak bana. Nesin sen? Galibus musun? Şş, bana bak bana. Dur. Gel buraya gel. Gel ineceğim yanına. Hop. Ne haber? Nasılsın? Beğendin mi map'i? Güzel mi? Koşturmak moşturmak eğlenceli mi map'te? İyiymiş, eğlenceliymiş. Tamam, görüşürüz o zaman. <laughs> Otoburo şey, ben Etoburum değil mi lan? Ben kendimi Otobur diye görüyorum. Manyak da kaçmıyor benden. Ama zaten deden de niye kaçsın Allah aşkına? Bir de üç vuruyor. Bu patikalar ve düz araziler o sırada çok güzel ya. Ee, bu map'te dikkat et. O ne lan? Ay kalemi suyu. Ha, taş çıkıntısıymış. Bu map'te dikkat etmeniz gereken şey... Lan ne oldu? Staminam bitti. <laughs> Arkadaşlar koşarken önünüze bakarak koşun. Önünüzü görmüyorsanız koşmayın. Çok dikkat edin. Çünkü çok fazla yokuş var. Map'e alışana kadar ben şeyde oynadığım için biliyorum. Ee, tek başıma oynadığım için biliyorum. Yayın dışı falan filan. Çok fazla koşarsanız her yerden ölme ihtimaliniz çok yüksek. Map'e alışana kadar koşmayın. Bakın beni çok iyi dinleyin. Map'e alışana kadar koşmayın. Ne koştun lan arkamdan? Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. The Isle Evrima Update'ından gelen haberler bunlar. Yakında dinozorlar da eklenecek diyor. Çok yakın zamanda gelecekleri söyleniyor. Map geldiyse dinozorlar daha rahat gelir diye düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.